Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ebu Sa'id el-Hudri radıyallahu anh'unun rivayeti, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. La tesubbu ashabi, da'u li ashabi, fe inne ahadakum lev enfaka misle Uhudin zeheben lem yeblugh mudde ahadihim. Efendimiz Aleyhisselam ashabıma sövmeyin, ashabımı bana bırakın, sizden hiçbiriniz Uhud dağı kadar altını infak etse bile onlardan birinin verdikleri bir ölçek sadakanın sevabın dahi, sevabına dahi ulaşamaz. Yine aynı sahabiden gelen rivayette Efendimiz şöyle buyurdu. La yezni zani ve huve mu'min ve la yesriku sariku ve huve mu'min ve la yeşrabul hamra ve huve mu'min ve tevbetu ma'rudatun. Zina eden kişi mümin olduğu halde zina etmez. Hırsızlık yapan mümin olduğu halde hırsızlık yapmaz. Kişi mümin olduğu halde içki içmez. Tevbe kapısı ise onlar için açıktır buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Yani bu kimse zina ettiğinde, hırsızlık yaptığında ya da içki içtiğinde iman ondan sıyrılır ama İslam dairesi içerisinden çıkmaz. Tevbe edince tekrar müminlik vasfı, sıfatı tekrar kendisine hasıl olur. Ebu Said'in rivayeti şöyle dedi. Kulna ya Resulallah, enara Rabbena? Fekale etudaruna fi ru'yeti şemsi fi zahireti fi gayri sahabin? Kulna la. Kale etudaruna fi ru'yetil kameri leyletel bedri fi gayri sahabin? Kulna la. Kale fe innekum la tudaruna fi ru'yetihi illa kema tudaruna fi ru'yetihima. Efendimiz Aleyhisselam'a Rabbimizi görecek miyiz dedik. O da bulutsuz bir günde öğle vaktinde güneşi görürken hiç izdiham yapıyor musunuz dedi. Biz de hayır dedik. Bulutsuz bir havada dolunay gecesinde ayı görürken izdiham yapıyor musunuz dedi. Biz de hayır dedik. O da Efendimiz Aleyhisselam siz güneşi ve ayı görmekte nasıl izdiham yapmıyorsanız onu görmekte de öyle izdiham yapmazsınız, onu rahatça görürsünüz dedi. Hadis aynı zamanda Buhari Müslim'de rivayet ediyorlar. Ebu Hureyre ve Ebu Said'in rivayeti Efendimiz şöyle buyurdu. İnna Allah azze ve cel yekul inne savme li ve ene eczi bih inne lis-saimi ferhateyni iza aftara feriha ve iza laqiya Allah azze ve cel feriha vellezî nefsu Muhammedin biyedih lehalûfu femis-saimi atyabu indallahi min rihil misk. Allah azze ve celle şöyle der. Muhakkak ki oruç benim içindir. Onun mükafatını ben veririm. Oruçlunun iki sevinci vardır. İftar yaptığı zaman İftar yaptığı zaman sevinir, bir de Allah'a kavuştuğu zaman sevinir. Muhammed Aleyhisselam'ın canı elinde olan Allah'a yemin olsun ki oruçlunun ağız kokusu Allah katında mis kokusundan daha hoştur. Yine aynı sahabiden gelen rivayette Efendimiz şöyle buyurdu. Mi'etu mi'etu derecetin fil cenneti ma beyne kulli dereceteyni kema beyne semai vel ardi ev ab'ad. Kultu bi ebi ente ve ummi limen? Kâle lil mücahidine fi sabilillahi azze ve celle. Cennette yüz derece vardır. Her iki derecenin arası gökle yer arası kadar ve daha da fazladır. Anam babam sana feda olsun. Bunlar kimin için dedim? Efendimiz Aleyhisselam Allah yolunda cihat edenler için dedi. Yine Ebu Said'in rivayeti Efendimiz şöyle buyurdu. İzâ ra'eytumur racule ya'tadul mescide feşhedû lehu bil îmân fe inna Allah azze ve celle kâl İnnâmâ ya'muru mesâcidallâhi men âmene billâhi vel yevmil âhir. Efendimiz Aleyhisselam bir kişinin mescide devam ettiğini görürseniz onun imanına şahi, şah, şehadet edin, şahitlik edin. Çünkü Allahu Teala Allah'ın mescitlerini yalnız Allah'a ve ahiret gününe inananlar imar eder dedi. Buradaki imardan kasıt yani camilere gidip gelmek, camileri doldurmak. Ayetimiz Tevbe suresinde geçiyor. on sekizinci ayeti. Hadisimizde İmam Tirmizi, İbn-i Mace ve diğer hadis kaynaklarımızda da var. Yine aynı sahabiden gelen rivayette Efendimiz şöyle buyurdu. Veylun veylun vadin yehvi fihil kafiru erba'ine harifen qabla en yebluğa qa'na ve's-sa'udu cemelun fi min nari cehennem yetasa'adu seb'ine harifen thumma yehvi bihi kezalike minhu ebeda. Veyl, kafirin dibine varmadan önce kırk yıl içine yuvarlandığı bir vadidir. Saud ise cehennem ateşinden olan ve yetmiş sene yükselen bir dağdır. Sonra aynı şekilde o da kafiri sonsuza dek kendisinden aşağı atar. Yine Ebu Said el-Hudri'den gelen rivayette Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Eksiru zikrallahi azze ve cel hatta yukala innehu lemecnun. Allahu Teala'yı öyle çok anın ki sizin hakkınızda o kişi delidir denilsin. Bu hadisi Ahmet bin Hanbel aynı zamanda rivayet ediyorlar. Bunun tabi bu hadisi nasıl anlamak lazım? İnsanlar Allah Celle Celaluhu'yu sürekli gündemde tutar, sürekli davet ederlerse ancak o kimse için delidirdir. Yoksa bir kimse köşesine çekilmiş <clears throat> Allah'ı zikrediyor, tesbih çekiyor. Bu kimseye kimse deli demez. Ama Allah Celle Celaluhu dinini gündeme getirince, Allah'a insanları davet edince, tebliğ edince o zaman insanlara delidirler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kırk yaşına kadar O da hiçbir puta tapmadı. Allah Celle Celaluhu'ya yöneliyordu ama kimse ona deli demedi. Ne zaman ki insanlar Allah'ın dinine davet edince, çağırınca o zaman deli dediler, sihirbaz dediler. Demek ki insanlar Allah'ın dinine davet edince deli diyebiliyorlar. Onun için Efendimiz Aleyhisselam Allah Celle Celaluhu'yu insanlar deli diyene kadar ne yapın? Zikredin, hatırlayın, gündemde tutun buyuruyor Aleyhisselatü Vesselam. Rabbim bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam, sahabe-i kiramın tabi'in ve tabi'in kıyamete kadar onlara güzellikle uyanları yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.